Bitman Kripto kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Gate.io borsasında 11. yıl etkinliğine özel kazanacağımız hediyelerden ve birçok fırsattan bahsedeceğim. Öncelikle video veya Gate.io borsasına hakimseniz dediğim gibi burada çok önemli bir bölüm var. Hemen hızlı bir şekilde ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda Gate.io 11 yıldır aktif olarak kullanıcılarına hizmet vermekte ve bunun yanında da kullanıcılarına ödül veriyor şu anda. Sizler de eğer üye değilseniz açıklama kısmındaki linklerden üye olabilirsiniz ve oradan üye olduktan sonra arkadaşlar bakın mesela benim şu anda bir hediye beklemem bir tişört ve bir kahve fincanı olmak üzere, yani termos, özel bir termos olarak bunları seçtim. Tabii ki de 3 adet seçme şeyim vardı ama ben bunları seçtim. Daha sonra da yine powerbank ve benzeri gibi hediyelerde denk geldi ama bunlardan daha iyisi de çıkabiliyor arkadaşlar sizlerde. Bana sadece yatırım olarak 550 dolarlık bir yatırım yapıp 11 gün boyunca tutarsam, şu anda bakın 4. günü tamamladım. 11 gün boyunca tutarsam arkadaşlar bu hediyeleri kargolayacaklar benim adresime. Zaten adresim vesaire de verdim. Bunun yanında da birçok ödül gene var arkadaşlar. Bakın burada şenliğe katıl kısmını görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bir oyun geliyor ekrana. Bakın oyunu hemen detaylı bir hızlı bir şekilde gösterebilirim. 100 bin dolarlık ödül ile ziyafet çekin diyor. Yani burada sizlere 100 bin dolarlık bir dağıtımdan bir pay düşecek. Ama burada da bir airdrop fırsatı da var yine. Bu airdroplardan da yine hak kazanabilirsiniz. Bunun bilgisini de sizlere vermek istedim. Aynı şekilde bu 11. yıl etkinlikleri bu şekilde halen daha devam ediyor. Sizler de kaçırmak istemezseniz arkadaşlar bakın burada kazanan kişileri de vesaire görebiliyorsunuz. iPhone 15'e kadar hediyeler bulunmakta. Artık şansınıza ne çıkarsa hemen gelin 11. yıl etkinliği tarafından yapabilirsiniz. Mobil telefondan da yine arkadaşlar profilinize tıkladıktan sonra yine aşağıda 11. yıl etkinliği olarak karşınıza çıkıyor. Buradan tıkladığınızda yine bu çekilişe hemen hızlı bir şekilde katılıp ödülünüzü öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ödül almak için de sizlerden bir miktar, hangi ne kadar miktarda para yatırmak istiyorsa bu kişiye göre değişiyor. Onu da oradan görebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde diğer bir kısım ise arkadaşlar startup. Startupları zaten biliyorsunuzdur. Bununla ilgili zaten birçok kez ben bilgiyi verdim. Bu startuplarda arkadaşlar bir airdrop burada listelenmeden önce coinler yani diğer borsalar gibi düşünebilirsiniz. Bildiğiniz burada bir airdrop veriyor. Buraya geliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Tabii ki de burada VIP seviyesinde olmanız gerekiyor. Eğer bir VIP seviyeniz varsa abone oluyorsunuz. Bakın şu anda ben bir tanesine yine abone oldum. Buradan da birçok kez hemen aylık 100-150 dolara yakın bir para geliyor. Benim seviyem bir ara VIP 8 ama şu anda yeniden VIP 2'ye kadar yeniden düştüm. Şu an ne kadar gelecek bilmiyorum ama VIP 8'de hemen hemen 150 dolar ile 600 dolar arasında değişiyordu ve ciddi anlamda da güzel bir kazançtı. Aylık bazda da baktığınızda bir asgari ücret hemen hemen buradan geliyordu değerli dostlarım. Diğer bir taraf ise kripto haberleri, Gate Live ve Gate, yani Twitter gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın burada konular var.
Yani Gate.io tarafında hangi fırsatların vesaire konuşulduğunu çok merak ediyorsanız global anlamda yine Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde bakın buradan hepsine erişebilirsiniz. Bununla ilgili detayları da yine burada mevcut. Gelip bununla ilgili kendi fikrinizi de belirtebilirsiniz. Buradaki kişilerin fikirlerini de okuyabilirsiniz. Hepsi bu kadar basit ama benim en dikkat çektiğim yerlerden bir tanesi arkadaşlar 11. yıl şenliğine gelin, ödüllerinizi alın. Bu borsayı aktif olarak kullanıyorsanız zaten o yüzden arkadaşlar bu ödülü almayı unutmayın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım sizlere daha iyi ödüller çıkar. Videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.